Dertleşmeye hazır mısın Aret?
Hazırım.
Hadi o zaman seyircimize dönelim ve artık dertleri dinlemeye başlayalım.
Dertleşelim zaten.
sıfır iki yüz on iki üç yüz otuz üç otuz üç yetmiş ve yetmiş bir canlı yayın telefon numaralarımız. Türkiye'nin dört bir yanından bizi arayabilir. Bakın, isminizi vermek zorunda değilsiniz. Bulunduğunuz şehri söylemek zorunda değilsiniz. Sadece derdinizle ilgileniyoruz ve bu zor günlerde bir nebze olsun ilişkinize dokunabilirsek, yaşamınızı renklendirebilirsek, yolunda gitmeyen şeyleri bir nebze olsun yoluna sokabilirsek ne mutlu bize. Hadi arayın bizi. İlk telefonumuz, ee, bakalım seyircimiz bize ne anlatacak. Alo.
Merhaba, kolay gelsin, iyi günler.
Hı? Erkek.
Oo, bir beyefendi.
Evet.
<laughs> Hoş geldiniz ya. Sizin kulaklarınızı çınlattık.
Hoş bulduk.
Dedik ki bizi erkekler ararsa çok daha makbul olacak. Çok daha hoşumuza gidecek. Sesinizi duymak çok mutlu etti bizi. Buyurun.
Teşekkür ederim. Ben de sizle bağlanmaktan dolayı çok mutluyum. Çok uzatmayacağım.
Çok değil. Buyurun.
Şimdi geçtiğimiz hafta da ben programınızı dinledim, e, izledim.
Hı.
Gözlerinin içine bakmak, işte bazen insanların seni seviyorum diyemediğinden falan bahsettiniz. Benim öyle bir eşim var ki gözlerinin içine böyle uzun uzun baktığımda niye bakıyorsun diyor. Böyle sarılıp seni seviyorum dediğimde de teşekkür ederim falan diyor. Ben hani bu insanı nasıl romantik bir kadına çevirebilirim acaba? Çok merak ediyorum.
Aa, tam tersi. Genelde biz erkekleri romantik.
Çok güzel örnek. Çok güzel örnek.
Çok tatlı. Peki başka ne? Kaç yıllık evlisiniz?
Biz çok yeni evliyiz yani daha bir yılın altında, e, biz bir yılı bile doldurmadık ama yani böyle inanılmaz aromantik bir kadın ya, anlatamam size. Yani sadece bu değil, aklıma böyle bir sürü örnek geliyor da hangi birini söyleyebilirim?
Peki evlenmeden önce de böyle miydi?
Evlenmeden önce böyle değildi ama bununla ilgili ben sorular sorduğumda şey diyor, yani evlenmeden önce ve evliliğimizin ilk aylarında ben öyle bir kadın olabileceğimi düşündüm ama ben öyle bir kadın değilim. Ben galiba dümdüz bir kadınım. Tabiri caizse kendi söylüyor, ben söylemiyorum. Ben odunum, beni böyle kabul et diyor. Ama ben onu öyle kabul etmek istemiyorum ya. Ben romantik olmak istiyorum. Karımla el ele gezmek istiyorum.
Aa,
Güzel yemekler yemek istiyorum. Ona yemekler yapmak istiyorum. Yani hep kadınlar dertli değil, biliyor musunuz? Erkekler de bu konudan çok muzdarip.
canımsınız. Biliyoruz ya, bilmez miyiz? Zaten onu konuştuk yani, sadece kadınlar değil erkekler de muzdarip. O yüzden erkeklere çağrıda bulunduk. Bugün siz bizi arayın diye. Peki ilk hayal kırıklığınızı ne zaman ve hangi olayla yaşadınız eşinizle ilgili?
Eşimle ilgili ilk hayal kırıklığımı ee, bir akşam şunu anlatayım kısaca. Sevgililer Günü gecesiydi. İş yerinden izin al ve bir saat erken gel dedi.
Hı.
Masa hazırlayalım, birlikte kutlayalım dedi. Tamam dedim. Eve gittim. İki tane tabak vardı. Bulgur pilavı vardı. Başka hiçbir şey yoktu. Karşısına oturdum ve benimle yemek yemedi. Ben bir saat önce yedim, tokum dedi. Televizyondan kumandasını aldı, geçti, izlemeye başladı. E dedim şaka mı yapıyorsun? Hayır, bu benim karakterim dedi ya, kusura bakma düşünemiyorum ben dedi senin karşına geçip yemem, yemem gerektiğini. <clears throat> Dolayısıyla
Siz ne hayal ediyordunuz o sevgililer günü yemeğinde? Sizin hayaliniz neydi?
ben işten gelecektim, karım böyle şıkıdım şıkıdım giyinmiş olacaktı. Tamam, çok becerikli olamayabilirsin ama markete gidip iki üç çeşit kuru yemiş alabilirdi. Farklı birkaç meze alabilirdi parasıyla. Geldiğimde de karşıma otururdu. Güzel bir böyle yanağımdan öperek beni karşılayıp beraber bir şeyler içip güzel bir gece geçirirdik ama hiç öyle olmadı. Yani çok acayip bir gece yaşadık ve tartıştık zaten o gece.
Peki ilk odun kelimesini siz mi, o size kullandı, o mu siz mi ona, o mu size kullandı?
Ben hakaret etmem.
Yani
Bu bir hakaret gibi geliyor bana zaten. O kendisi diyor yani ben odunum diyor, kusura bakma diyor. Ben odunum. Ben bunu anladım ki evlilik de bana göre bir şey değilmiş. İlişkiler de bana göre değilmiş. Bunu anladım ama geç oldu diyor ve ben eşimi kaybetmek istemiyorum. Ondan boşanmak da istemiyorum aslında. Ama bu böyle giderse boşanmak zorunda kalacağım.
Hı hı.
Yani dolayısıyla ben de sizden ne yapmam gerektiğiyle ilgili bir şeyler duymak, bir şeyler bilmek istiyorum açıkçası.
Ee, peki şu yok mu acaba? Yani hani size böyle davrandığı, böyle davrandığı sürece mutlaka siz de, ben anladığım kadarıyla anlayışlı da bir kocasınız. Yani onunla konuşmalarınız da hiç e, sonuç vermedi mi?
Ya defalarca kez konuştum. Yani artık o kadar çok konuştum ki o da yıprandı zaten benim fazla fazla onun kafasını şişirmemden. Artık ben de duymuyorum, susmaya başladım. Olduğu gibi kabul etmeye başladım. Çünkü hiçbir sonuç vermedi benim onunla konuşmam.
Hı hı.
Hiçbir sonuca bağlayamadım.
yaş kaç? Yaşlar?
Yaşlar, yaşlar soruluyor. Önemli mi yaş?
Ben
Önemli tabii.
Ya.
ben otuz altı yaşındayım, eşim kırk bir yaşında. Benden altı yaş büyük bir hanımefendiyle evlendim.
Tamam.
Hı hı.
Bunda da bir sıkıntı yok ama şunda e, acaba hep mi hayatı boyunca böyle hani kendini tarif ettiği gibi düz müymüş? Yoksa özellikle yani bu ilişkide mi böyle hissediyor kendini bilmiyoruz ama önce şunu söyleyeyim. Şu romantik olma meselesinde ki sizin için bunu söylemiyorum. Bunu genel olarak hepimiz için söylüyorum. Sizin durumunuz biraz farklı bence. Çok sembollerimiz var bizim. Yani romantik demek işte mumu yaktıysa romantik erkek veya işte şöyle bir kıyafet giydiğinde bir ambiyans yaratılıyor. Orada bir müzik çalıyor. O müzikle beraber işte hayaller kuruyoruz veya işte bir sürpriz yapmak. Bunlar ama herkes aynı şekilde göstermeyebilir içindekileri. Tıpkı sevgiyi ifade etmemiz gibi. Kimisi on kere seni seviyorum der, kimisi bir kere der, kimisi hiç diyemez. Dolayısıyla semboller üzerinden yani böyle yaparsa romantiktir, böyle yapmazsa romantik değildir veya böyle yaparsa beni seviyordur, böyle yap, yapmıyor, sevmiyordur katılmam. Ama bu durumda konuşulmuş, tartışılıyor. Ee, beyefendi kendini net bir şekilde, çok belli net bir şekilde ifade ettiği.
Ben şey merak ediyorum Aret. İlk evliliğiniz mi her ikinizin de?
Değil, ikimizin de onu söyleyecektim. Sözünüzü kesmek istemedim. İkimizin de ikinci evliliği.
Hı.
Ee, ilk evliliği
Acaba kadıncağız ilk evliliğinde böyle farklı şeyler yaşadı da onu mu hala yani tedavi edemedi demeyeyim de onu onaramadı mı acaba?
şimdi nasıl olsa ismimde görünmüyor. İlk evliliğinde kötü şeyler yaşamış, aldatılmış bir hanımefendi. Dolayısıyla Onun ilk evliliğindeki tüm boşluklarını bana anlattı. Ben de onun tüm boşluklarını doldurmaya çalıştım. Yani işte eski eşi kartlarını alıyormuş, maaşını görmüyormuş.
Hı hı.
Tam aksine ben gittim ona kendi maaş kartımı verdim. Al dedim, istediğin gibi harca. Bunun gibi bir sürü örnek var. Acaba burada mı hata yaptım? Kendi kendimi mi de değersizleştirdim bilmiyorum.
Hayır, hayır. Hayır. Sadece şu, e, kolay değildir mesela şimdi kırk bir yaş eski ilişki, oradan gelenler, hayatla ilgili sorgular, bir kadın olarak yaşım ilerlemeye başlıyor ve karşıma bir erkek çıkıyor. Aslında benim yaşanmışlıklarıma, eşiniz adına konuşuyorum, benim yaşanmışlıklarına veya gördüklerimden oluşan ilişki inancıma göre aykırı biriyle beraberim, çok iyi. Bu da korkutucu olur bazen ama ne anlamda korkutucu olur? Eğer ben burada kendimi tamamen bırakırsam sonra çöküşüm çok sert olur eğer hayal kırıklığı bir kez daha yaşarsam. Benim önerim şu olurdu. Hani şu anda da şu. E, eşinize bu tartışmaları bence bir kenara bırakıp, çünkü ben buyum dediği zaman bir insan onun üzerine konuşmaya devam ettiğinizde kitlenmeye başlar. E, onu şöyle anlayışı, şu bir ürkek bir çocuk gibi düşünün. Ve belki kendini ifade etmek edemiyordur. Onu cesaretlendirmek çok değerli. Cesaretlendirmek de her şeyi ona vereyim, her istediğini anında yapayım değildir. Biraz ondan mesafe, ondan beklemektir. Biraz o akşam bulgur bir şey denemiş, bu çok önemli. Denemiş ama yapabildiği de olmuş veya isteği kaçmış ama denemiş. Yani mesela
Aslında o da öyle söyledi. Çok özür dilerim, lafınızı kesiyorum.
abi,
Bana şey dedi, elimden gelen bu, ben bunu yaptım, bununla mutlu olmaya çalış falan dedi. Orada acaba çok şeyim bekliyorum Allah'ım dedim ben de.
çok şey beklemek değil. Yani çok az o kişiden kişiye değişiyor. Hepimiz göreceli ama şunu yapardım ben yerinizde olsaydım. Bulgur pilavını gördüm ya. Giderdim üzerine, <laughs> örnek veriyorum şu an aklıma gelen. Domatese bir şekil verir, bulgur pilavının üzerine koyardım. Oturturdum onu ve o ortamı ben devam ettirirdim. Onu da cesaretlendirirdim böylece.
Yani şu anda şurada seyirci olsa Aret'i alkışlatacağım yani. Görüyorsunuz. Var mı böyle erkek ya? Kaldı mı?
Ha, olması gereken bu burada.
Üzerinde domatesle gül.
O geldi aklıma.
Ya
Bana göre sorarsan abi yemeği yap yanına. O da belki sana pas attı orada. Yani beraber yapalım. E, o bulguru yapabildi. Onu koydu masaya. Buyur abi.
e, yani ben o bulgurun üstüne domatesi çok kez koydum aslında da. Bu da önemli değil. Son sorumu sorup kapatacağım. Çok zamanınızı almak istemiyorum. Geçtiğimiz gün burada e, maske dağıtımı ile ilgili biliyorsunuz şu an bir süreçten geçiyoruz. Benim doğum yılım gerekiyordu o formun doldurulması için. Bütün aile bireylerimin içinde benimle ilgili bilgileri doldururken böyle bana baktı. Canım senin doğum yılın neydi dedi. Bu beni önemsemediği anlamına gelen, önemsemediği anlamına geliyor.
Hı hı.
Ben onun doğum saatini falan biliyorum ya, ne kadar saçma.
E, gelmiyor. Yani e, mesela bazen ben eşimin telefon numarasını hala öğrenemedim. Yani bir alışveriş yaparken o şey için e, puan kartı için telefon numarasını soruyorlar. Her seferinde telefon kaçtı diyorum. E, bu değil. Ama şu var. E, oradaki o saati hatırlaması onun karakteri. Belki de siz gel yılı, yani yılı demek doğum tarihini hatırlamaması
Yılı yılı saati değil. Keşke saati hatırlamam.
Peki o sizde nasıl bir duygu uyandırdı yani? Eşim benim doğum yılımı hatırlamıyor cümlesi ya da e, sizi önemsizleştirdi mi, değersizleştirdi mi, beni
önemsiz değil.
Yani kendi kendi içimde tabii ki.
sevmiyor mu diye düşündünüz?
Çünkü ben kendi adıma onunla ilgili birçok şeyi bilirken, onun en sevdiği yemeği, en sevdiği rengi bilmem ne bu tarz şeyleri bilirken onun benim çok böyle ortada olan bir şey doğum yılıma karşı bile önemsiz ve ilgisiz yaklaşıyor olması açıkçası bana kendimi çok kötü hissettirdi.
Evet. Hı hı.
Aile bireylerimin arasında kız kardeşimle göz göze geldik yani.
Sizi çok iyi anlıyorum. Neden iyi anlıyorum biliyor musunuz? Aslında biz kadınlar çok takılırız böyle mevzulara. Yani benim kocam benim doğum günümü hatırlamayacak. İnanamıyorum. Nasıl hatırlamazsın? Ben de size katılıyorum. Aa, beni eğer bana değer vermiş olsa, beni önemsemiş olsa o doğum yılımı hatırlar derim ben de. Sen ne diyorsun?
Ben diyorum ki bu da bir şey olabilir. Yani yine mazur görmeye çalışıyorum bir şekilde. Ama şu benim için buradaki önemli olan husus. E, mesela bence, bilmiyorum sizin aile yapınız nasıldı, çocukluğunuz nasıldı, şu anda etrafınızdaki ilişkiler nasıl, ailenizdeki akrabalarınız. Belki de şöyle bir şeydir. Siz daha iyi görmüş ve daha birlik olan, herkesin birbirini desteklediği, işte romantik olduğu, yatağı paylaştığım insan, en yanında romantik olacağım insan, o kendi hayatında bu örnekleri almadan yetişmiş olabilir. Ve o bilmiyor.
Öyle yetişmiş. Doğru söylüyorsun. Çok doğru söylüyorsun.
Sizse biliyorsunuz bunu ve böyle bunu arıyorsunuz ama bilmiyor. Ve yaşamamış ya da yaşattırılmamış ve e, belli bir yaşın üzerine geldikten sonra sizin gibi birisi hayatına giriyor. O kadar kolay değişmiyor, o kadar kolay gerçekten oturmuyor. Ve o korku, o bariyer, şunu iddia ediyorum. Daha bir yılın altında demiştiniz. Zaman geçtikçe daha çok rahatlayacağını düşünüyorum.
Evet.
Şu anda konuştuğumuz kadarıyla. Ha, başka sonuçlar da olabilir, bilmiyorum şu anda. Ama benim önerim e, çok yüklenmeyin ve anlamaya çalışın. O sizin kadar e, iyi bir ailede veya mutlu bir aile, aile örneklerini görmedi. Veya hayatta belki e, hiç şımartılmadı, hiç sevilmedi. Belki siz anneniz tarafından şımartıldınız, belki kardeşleriniz tarafından şımartıldınız. Ve sizin için romantizm budur zaten. Paylaşmak demek budur zaten. Oysa belki bunları bambaşka algılıyor. O yüzden yargılamadan, eleştirmeden konuşmak ve cesaretlendirmek. E, emin olun e, sizden daha çok içinde fırtınayı yaşıyor olabilir. E, umarım da e, bu ilişki için aradıklarınızı bulacak bir hale döner. Ve e, yine konuşalım. Bence yine arayın daha sonra. E, ve biz de o süreçleri görelim, bilelim. E, bu da çok önemli.
Şimdi ben söyleyecektim. Bütün bu Aret'in bütün verdiği yani önerileri kulak arkası etmeyip hayata geçirdikten sonra bir de öyle bakın eşinize. Bakalım neler değişti, neler değişiyor.
Bir de bir gerçek var. İnsanlar sonuçta hepimizin bir yapısı var. Değişir değişmez bilmiyorum. Ama sonuçta olmuyorsa ve değişmiyorsa da benim de aradığım bu değilse pek de konuşacak şey kalmıyor. O mertebeye geldiğinde, o safhaya geldiğinde.
Ama çok enteresan biliyor musun Aret? Enteresan olan ne? Yani biz kadınlar daha çok böyle şeylere önem gösteriyoruz. Bunu bir erkek söylediği zaman bir garibime gidiyor yani. Aa, erkekler de böyle düşünebiliyor mu? Ya da böyle düşünen erkek var mı diye.
Bu telefon çok somut bir örnek daha vereyim mi sana? Niye aile için şeyi söyledim? Hani zaten daha iyi bir şey olabilir, mutlu bir aile, huzur. Çünkü söylerken bile hala kadının yaşının erkekten büyük olması bir sıkıntı olarak ifade ediliyor. Tamam yani. Hatta söylerken bile bir tereddüt oluyor. Yani altı yaş benden büyük. Birçok anne için de oğlunun, çocuğunun, özellikle erkek çocuğunun Ee, ondan yaşça büyük bir kadınla evlenmesi, hele ki boşanmış bir kadınla evlenmesi ciddi sorundur hala. Ama burada sanıyorum sorun olmamış. Bu da ailedeki, oradaki, öbür taraftaki anlayışı, yerleşmişliği gösteriyor da.
Hayır, çünkü her iki tarafta evlenmiş, boşanmış. O yüzden sorun olmamış.
Yine fark etmez.
Öyle mi?
Anne için yani e, bilmiyorum çok anne ne düşünür?
Peki gerçekten, çünkü bazı ilişki terapistleri, şimdi bunu da soracağım ama bir telefonumuz var, çok önemli.
Tamam.
Az önceki arayan seyircimizle e, yaş farkını konuşmuştuk. Aret'e dedim ki reklama gitmeden önce ekranları başına yeni geçenler varsa diye bir kez daha tekrar edeyim. İlişkilerde yaş farkı önemli. Kadın ve erkek arasında kadın erkekten ne kadar büyük olursa sorun çıkıyor. Erkek kadından ne kadar büyük olursa sorun çıkıyor.
Tabii yine aynı benzer bir cevap vereceğim. Şöyle bir cevap vereceğim. Kesin yanıtlar yok bunlara. Yani böyle olmalı, böyle olmalı.
Hı hı.
Zaten benim yaklaşımlarım hiçbirinde yok. Ama şu var. Ee, yaş farkı şimdi on sene, beş sene özellikle şey bir gerçek. En azından bizim toplumumuz için, çünkü böyle yetişiyoruz ve kadın daha erken olgunlaşıyor, daha genç yaşta olgunlaşıyor.
Hı hı.
O yüzden erkeğin kadından da üç beş yaş olması genelde avantaj olarak gözüküyor.
Hı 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 hı.
Çünkü erkeğin olgunlaşması daha uzun bir süreç. Ama on beş yaşlar, yirmi yaşlar artık konuşulması gereken yaşlar, düşünülmesi gereken yaşlar. Çünkü geçici heveslerle verilen bir karar olabilir.
Hı hı.
İleride ciddi anlamda sorunlar yaşanabilir. Yani çok büyük fark olmamalı. İstisnalar var mı? Var. yirmi altı yaş fark olup da kadın erkekten büyük olup çok güzel aşk hikayeleri var.
Çok nadir ama o.
Ama çok nadir, istisna. O yüzden de e, kadın ya da erkek fark etmez ama kadının erkekten büyük olması aynı şey fark etmez. Erkek kadın hangisinin birbirinden büyük olduğu fark etmeyecek. Yani hala kadın eğer erkekten büyükse, kadın da şunu yapıyor. O benden üç yaş küçük. Ya ya aradığın oysa, ya hayatının aşkı oysa üç yaş diye kaybediyorsun hayatının aşkını.
Tabii.
Ama yirmi yıl, on beş yıl bir de çok önemli bir şey. Genç yaşlarda, genç yaşlarda farklar daha tehlikeli. Yani şöyle, yirmi yaşındaki bir kızla kırk yaşındaki bir erkek, o yirmi yıl büyük sıkıntı.
Hı hı. Hı hı.
Ama kırk yaşındaki bir hanımefendiyle altmış yaşındaki bir erkek çok daha az sıkıntı. Yani o yüzden de buradaki yaş büyüdükçe sıkıntı azalıyor.
Yaş büyüdükçe sıkıntı azalıyor. Peki. Alo.